Şimdi Hayrettin abi bu yakışıklıyı nereden buldun? Bu e, orijinal Türkmüş ya.
Tabii Türk sevdalısı Türkleri çok sever. Ben de onu seviyorum.
Yani demin toplantıda Atatürk'ten, Kur'an'dan bahsetti.
Gerçekten çok seviyorum. Tabii ki.
Bu insanın senin gözünde nasıl bir adam?
Aydın insan. Profesör doktor. Kalp doktoru.
Güzel. Kalp, kalp doktoru.
Kalp doktoru. Ben
Kalp doğru, evet doğru.
Siz kendi kalbi...
bilerek bir gün kalbinde problem olursa ona geleceğim.
Güzel.
Şimdi sahilde, sahilde buldum.
Hocam o zaman bu kalbi e, içini açtığın zaman ne çıkıyor kalpten?
Когда открываете сердце, что у вас выходит из сердца?
Я думаю, только сердце. Из меня ничего не выходит.
Я.
Только работа, только работа.
Ne dedi?
Aşk.
Aşk çıkıyor.
Aşk. Aşk.
Peki bu adamın kalbini nasıl okuyoruz?
Любовь выходит. Как вы почитаете его сердце? Как вы считаете? Вы же доктор? Что вы видите его сердце?
Да. Большое и очень сильное.
Büyük ve güçlü.
Çok güçlü.
Kalbi o.
Evet, evet.
Kalbi o. Onun
Sen şimdi fotoğraf
Onun
kalbi güçlü
çek.
kalbi.
ve çok büyük.
Bizim böyle fotoğraf çek. Bizim fotoğraf çekiyor.
Siz ne diyorsunuz bir bayan gözüyle?
Kimin hakkında?
Yani Hayrettin abinin hani kalbi nasıl çalışıyor?
Aynen, çok büyük. Kocaman bir kalp var.
Kocaman bir kalp.
Kocaman, kocaman bir kalp var.
Kocaman, evet, kocaman.
Kocaman bir kalp.
Pavel Bey'in de aynı.
Evet, doğru.
<laughs> Şey, e,
<laughs> Zaten böyle kardeş gibi. <laughs>
Mustafa, Mustafa bir resim çeksene.
e, hocamın e, yaşı kırk beş var mı?
kırk beş mi?
Haberle.
сорок пять есть ли вам?
Gitmeyin, bir resim alalım beraber.
Сорок три.
kırk üç, kırk
kırk üç.
kırk üç.
üç, kırk üç.
Şöyle tamam mı?
Tamam mı?